Olişa pas ver hadi. Pas ver. Pas ver ama. Ama bana da ver. Bana da ver ama. Aman. Cika. Ama ver topu. Ver ama. Ver ama, ver ama, ver ama, ver ama, ver ama. Aldım ya. Topu aldım. Topu aldım. Topu aldım. Ya Liverpool'un Muhammed Salah'ı varsa Cimbombom'un da Muhammed Ali'si var ya. Hem üstelik bu Muhammed Ali'nin en büyük özelliği topa vururken her iki ayağını da çok iyi kullanabiliyor olması. Hızlı dribbling özelliği tabii ya. Uzun taç atışları var. Oyunu istediği zaman yönlendirebiliyor. Bak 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 bak. Oğlum pas versene. Pas ver pas. Ama bak futbol pas oyunu oğlum. Bireysel oynama. Bireysel oynama. Bana da pas ver. Bireysel oynama. Bireysel oynama. Bana da pas ver. Aldı İbrahim. Gidiyor. Şöyle bir baktı. Döndü kendi ekseni etrafında. Pas verecek arkadaşını aradı. Muhammed Ali gördü. Muhammed Ali ısrarla topu istiyor. Muhammed Ali bir sağa bir sola. Bir sağa bir sola çalımlar. Üstten kafayla kontrol edebilir mi? Eliyle karşılama çabası. Topu aşağıya indirdi. İleri doğru gönderdi. Şimdi pas olursa gol tehlikesi olabilir. Sol açıktan ilerledi. Topu sağ açığa gönderdi. Sağ açık korner dibinde. Ceza sahasında pas verebileceği arkadaşını arıyor. Döndü içeriye, Muhammed Ali gördü. Muhammed Ali vurdu ve top oldu gol. Muhammed Ali attı. Golün adı Muhammed Ali. Muhammed Ali. Galatasaray tribünlerini coşturuyor Muhammed Ali.